Denizciğim. Nereye gidiyorsun?
Anne.
Heh. Ne alacağız seninle Deniz?
Ben
Ne alacağız biliyor musun? Benim bak aklımda bir şey var. Gel bak, bir şey görmüştüm ben. Gel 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 gel.
Şu.
Heh, ne o? Hayır, top değil. Gel bak gel, burada ben bir şey görmüştüm. Bak şunlar ne?
Ne?
Bunlar ne biliyor musun?
Ne?
Hı? İlgini çekmedi mi? Küçük kitap mı? <laughs> Sen okuma yazma biliyor musun?
Bunları alalım mı?
Evet, onlardan da bir tane alacağız.
Şunları.
Hayır hayır, oyuncak değil, bak gel. Gel gel, hem hikaye kitabı alacağız hem de Denizciğim, ama bak bunun ne olduğunu bilmiyor musun? Gel gel.
Kocaman.
Denizciğim gel.
Ben burada bir şeyler gördüm.
Deniz. Deniz gelir misin? Bak bak. Bunlar çok güzel Deniz. Nasıl biliyor musun?
Evet.
Bunları keçeli kalemle boyuyorsun.
Aa, burası
Sonra istersen silip istersen de yıkayabiliyorsun. Biliyor musun?
Tamam, o zaman keçeli kalem alalım.
Keçeli kalem değil o. Bakayım. Bu yüz boyası. Aa, bir tane de yüz boyası alalım.
Tamam, bizim yok.
Evet, bitmişti değil mi? Bir tane yüz boyası alalım.
Evet.
O elindeki ne?
Kredi kum.
<laughs> Duymadım seni.
<laughs> Kredi kum.
İndir bakayım maskeni. Ay çok tatlısın. Gel bir tane de şundan alalım. Deniz hangisi olsun? Bu mu? Bak bu mu? Şu mu?
Tavşan, tavşan, tavşan.
Bu en büyüğü mü?
Evet, en büyük.
Bu mu olsun?
Evet, tavşan.
Evet, burada hayvanlar var ve sayılar da var. Bu daha güzelmiş bence de.
Evet.
Bir de bunu alalım. Tamam. Başka? Kinetik kumumuzu aldık. Bakayım kinetik kumuna. Var mı içinde? Şey, oyuncakları var mı? Varmış. Tamam. Al bakalım.
Gel bakalım.
Al bakalım, yüz boyamanı da al.
Aa, şunu alalım mı?
Al. Denizciğim al bakalım bunu da.
Biz boya.
Tamam.
Bir de fırça alalım.
Bir de bunu mu alıyoruz Deniz?
Evet.
Tamam, bir de bunu alıyoruz. Evet, bu çok güzelmiş gerçekten. Hayır, fırçalarımız var. Bir sürü fırçamız var.
Gidelim mi?
Başka bakalım. Çok güzel şeyler var değil mi Deniz? Ne kadar güzel şeyler varmış burada. Küçük not defterleri ama.
Hey, bak ben buraya.
Aa, hikaye kitabı bakalım. Gel gel.
Hani yastık var burada.
Hayır hayır, onlara hiç dokunmayalım. Gel gel, hikaye kitabı bakalım hadi. Gel bakalım. Şurada hikaye kitapları. Sol tarafta. Solda. Şurada bak bak bak, şurada şurada. Çok güzel hikaye kitapları var. Şimdi neye bakıyorsun Deniz?
Onlar boncuk. Etkinlik için boncuklar. Bak burada. Bak gözler var. Küçük küçük boncuklar var.
Alamıyorum. Bir kere yapmıştık.
Bir kedi yapalım mı?
Evet.
Tamam dur. Al bir tane göz şu. Heh, onlardan al bir tane. Tamam. Hadi bakalım gidiyoruz.
Gidelim.
Hadi gidelim. Nereye gidiyorsun? Deniz nereye? Ha, parasını ödedin mi? <laughs> Doğru kasaya. Hadi bakalım.
Hadi gel.
Hadi. Paran varsa alırsın. <laughs> Hadi bakalım. Hadi bunları alalım bakalım biz Deniz'e. Heh. Denizciğim.
Efendim.
Canım mı sıkıldı? Ne yapalım?
Efendim.
Ben sana bir sürpriz yaptım. Bir etkinlik yapalım mı?
Evet.
Hadi bak bakalım burada ne varmış. Bak bakalım hadi.
Bu ne?
Neymiş bakalım bir bak.
Mia.
Neymiş bakalım?
Mia bu. Ah.
Aa. Neymiş acaba?
Ah. Açamıyorum.
Neymiş bakalım Denizciğim? Çizgi çizgi etkinlik.
Açar mısın?
Tabii ki. Hemen açıyorum. Şu kalemimizi çıkaralım. Denizciğim bak şimdi faaliyetlerine bakar mısın? Bu çizgileri çizip. Bak görüyor musun? Denizciğim. Şurada da çıkartmalar var.
Nerede?
Şurada çıkartmalar var. Bu çıkartmaları bak şimdi şu sayfada olan resimlerle birleştireceksin. Görüyor musun? Bak mesela kaykayı bulacaksın buradan. Tamam mı?
Yani önce çizgi çizeceğim.
Evet. Tamam, önce çizgimizi çizelim. Kalemimizi çıkaralım oradan. Hadi yardım et bana. Çıkar bakalım.
Ay çıkaramıyorum.
İşte çıkardık. Çek bakalım. Tamam. Biraz daha çek.
Açın.
Kalemimizi çıkardık. Şimdi çizgi çalışması yapıyoruz.
Buraya mı?
Denizciğim, şimdi şu çizgileri bak. Bakar mısın Denizciğim? Hayır, öyle değil işte. Bak böyle rastgele değil. Silgimizle siliyoruz. Sil bakalım.
Hani ben size bilmiyorum.
Silgisi de varmış. Çok güzel değil mi?
Evet.
Yanlış yaparsak sileriz.
Evet.
Al bakalım.
Öyle yapıyorum ben.
Al bakalım kalemin Denizciğim. Şimdi şuradan başlayalım. Deniz, şu çizgiye bakar mısın? Görüyor musun? Şimdi şu çizgilerin üzerinden geçeceksin. Ben sana bir tane göstereyim. Bir dakika şöyle. Bak şimdi Denizciğim.
Tamam.
Bakar mısın? Ha, onu mu siliyorsun? Tamam sil. Şimdi beni izle. Denizciğim bak. Şu çizgileri Denizciğim bak. Gördün mü? Çizgilerin üzerinden geçiyorum.
Tamam tamam.
Hop, hadi bakalım sen yap şimdi. Bu çok güzel bir alıştırma. Değil mi?
Yanlış yaparsan siliyorsun.
Evet.
Ne bu? Yanlış.
Denizciğim şu çizgilerin üzerine bak. Heh, onu sil. Şimdi başla bakalım çizgilerin üzerinden. Evet, tamam, çok güzel. Aferin. Şimdi alttaki çizgiyi yap. Deniz, bunun en güzel tarafı ne?
Doğru.
Silebilmemiz çok güzel.
Anne ya. Yaptığımı siliyorsun ama.
Siliyoruz. Şimdi tekrar yapıyoruz bak. <laughs> Aferin sana. Bravo. Çok başarılı. Alkış.
<laughs>
Aferin sana. Şimdi diğerine geç bakalım. Evet. İlk çalışma için hiç fena değil Deniz. Aferin sana. Bravo. Deniz çok güzel yaptın biliyor musun? Aa, çok güzel. Evet. Harika.
Mavi.
Şimdi maviyi yapıyoruz. O da üçgenin yarısı değil mi Deniz?
Evet.
Ama tam çizginin üzerinden geçirmen lazım. Sil istersen onu.
Yani yapamıyorum.
Heh, silgisi var nasıl olsa değil mi?
Evet.
Sil bakalım. Aferin sana. Bu çok güzel bir kitapmış. Çok beğendik değil mi Deniz? Çizgi alıştırması için harika.
Ay.
<laughs> Denizciğim kalemi de çok güzel tutuyorsun bu arada. Evet, oradan başlıyoruz. Ama tam çizginin üzerinden geç. Tamam mı? Aferin sana. Evet, oraya kadar doğru. Tam çizginin üzerinden geç. Oo, bravo. Deniz, sen bu işi çözdün. Çok yeteneklisin. Aferin sana. Bravo. Aferin. <laughs> Kendini alkışlamalısın bence.
Başka bir tane.
<laughs> Denizciğim, şimdi bir tane de şu çıkartma sayfasından yapalım. Hangisini istiyorsun? Bu sayfayı mı yapalım? Bunu mu? Bunu mu? Hangisi? Sen seç.
Bunu.
Hangi sayfa?
Bak.
Hangi sayfanın çıkartmasını yapalım?
Bunu.
Aa, bu nasıl biliyor musun?
Nasıl?
Bak şimdi. Burada da Denizciğim, bak ne diyor? Kesik çizgileri birleştirebilir misin diyor.
Evet.
Sayfadaki eşyaların adını söyleyebilir misin diyor.
Ne bu? Bunun kapağı mı?
Evet.
Aa, sili kapağı.
Hadi kesik çizgileri birleştir bakalım.
Nasıl keseceğim?
Şu ne Deniz?
Nasıl ki?
Bu ne?
Onu bilmiyorum.
Bu ütü.
Ütü.
Evet. Şimdi ütüden başla bakalım.
Bunu mu?
Evet. Ütüden başla. Çizgileri birleştir. Birleştir. Heh, devam et, devam et. Şöyle devam et.
Anne yapma.
Sürekli birleştir.
Böyle.
Evet, devam et. Devam et bakalım. Aferin. Ve şimdi bu eşyanın adını söylemen lazım Denizciğim.
Tarzan.
Aferin. Devam et. Çok güzel. Çizgileri de takip et. Bu ne? Bu ne?
Sen.
Evet. Devam et bakalım.
Kolum oraya kadar uzamıyor ki.
Bu ne?
Sandalye.
Peki bu?
Tavşan.
Ne?
Tavşan.
<laughs> Şimdi çizgileri şuradan çek bakalım. Devam et. Telefonun etrafını da çizmen lazım. Telefonun etrafını da çiz. Deniz, bu çok güzel bir etkinlikmiş ya, değil mi?
Evet. <laughs>
Aferin sana. Bravo. Şimdi de sıra çıkartmalara geldi. Hangi sayfayı yapıyoruz? Önce onu seçelim. Hayır, bunları çizmeyeceğiz. Bunları çizmeyeceğiz. Hayır, hayır. Ne yapacağız biliyor musun? Bunları bak. Hani çıkartmalar vardı ya. Diğer kitaplarımıza yapıştırdığımız. Onun gibi. Şimdi mesela buradan bir sayfa seç önce. Ona göre buradaki çıkartmaları çıkaracağız Denizciğim. Resimlerini seçeceğiz. Ama önce hangi sayfa olduğunu seç. Denizciğim.
Efendim?
Şimdi bu sayfayı mı seçtin? Bak şimdi bu sayfada neler var? Topaç.
Topaç.
Bu ne?
Robot.
Bu ne?
Ayıcık.
Peki bu ne?
Barbie.
Barbie. Şimdi biz bunları şu çıkartmalar arasından bulacağız. Buradan bul bakalım herhangi birini. Hangileri vardı hatırla.
Barbie.
Evet. Hadi Barbie'yi çıkar bakalım.
Böyle mi?
Evet.
Böyle mi?
Nereye?
Çıkardın mı? Şimdi Barbie'yi buluyoruz. Sayfamızı buluyoruz. Neredeymiş sayfamız? İşte burada.
Nerede?
Şimdi bak Barbie'nin hemen karşısına şuraya yapıştırıyorsun.
Buraya.
Hayır, üzerine. Üzerine yapıştırıyorsun. Tamam, aynısını bulduk çünkü bak. Şimdi çizgiyi de çek bakalım.
Ha.
Çizgisini de çek. Barbie'leri kavuştur. Onlar ikizmiş Denizciğim. Tamam. Şimdi neyi buluyoruz?
Ne? Ayıcı.
Ayıcığı bulalım peki. Bul bakalım ayıcığı.
Şu. Ayıcı bulalım.
Buldun mu ayıcığı? Sayfamızı bulalım tekrar. Evet, burada. Şimdi ayıcığın bak boş olan evet resminin üzerine
Bir dakika.
olduğu gibi koy bakalım. Koy bakalım. Aferin sana.
Şimdi robotu.
Bak eşleşti, gördün mü?
Şimdi robot.
Eşleşti. Şimdi de robotu bulalım. Hadi bakalım robotu bulalım. Robot nerede? Nerede acaba? Robot nerede? Hadi bul bakalım.
Robot çizdik mi?
Şöyle bir bak bakalım robotu. Bulabilecek misin? Bravo.
Robotu bakalım.
İlk sayfa zaten. Robotu da eşleştir. Aferin sana.
Şimdi sonra çizgiyi çizmedim.
Evet, çizgiyi de çizelim. Çiz bakalım. Ah, Denizciğim bugünkü ödevini çok güzel yapıyor gerçekten. Etkinliğini başarıyla tamamlayacak. Şimdi ne kaldı?
Bu.
Topaç.
Evet.
Bulalım bakalım.
Robot yaptık mı?
Topaç nerede? Neredesin? Topaç neredesin? Neredesin? Ben gördüm, ben gördüm. Ben gördüm. Nerede acaba? Ah, evet, bravo. Hadi onu da aç bakalım. Çıkar yerinden. Çevir bakalım. Sayfanın başındaydık değil mi? Heh, şurada. Onu da.
Böyle miydi?
Aferin sana.
Şimdi çizgi çizelim.
Evet.
Topaç.
Bravo! Deniz'in bugünkü etkinliğini bitirdi.
Bir tane.
Başarıyla tamamladı.
Şimdi bunu
Acaba ne kazandı? Ne kazandı? Ne kazandın? Merak ediyor musun?
merak ediyorum.
Geliyor. Ne kazandı acaba?
<laughs> Gördüm.
Ne kazandı acaba? Ne kazandı?
<laughs> Aç hadi.
Bravo! Bunu hak ettin.
Aç.
Hop, ben mi yiyeyim?
Hayır aç.
Al bakalım.
Aç. Aç. Nasıl açacağım?
Açalım bakalım. Görüşürüz Denizciğim.
Görüşürüz. Açar mısın?
Ver ver açayım. <laughs>